Merhabalar herkese. Bugün CraftRise oynuyorum ve drop yiyorum. Çok iyi bilgisayarım var ama drop yiyorum diyorsanız bugün onu nasıl e, çözeceğinizi göstereceğim. Bazı kişilerin yaptığı birkaç hata var. O hatayı bir tık e, göstereceğim. İlk başta benim bilgisayarım bayağı iyi bir bilgisayar. Yani G T A beşi en yüksekte falan kaldırdığı için CraftRise normalde drop yememesi gerekiyor mantıken ama yiyor. Bunun nedenlerinden biri, açıyorsunuz arkadaşlar launcher kısmında şurada ayarlara tıklayıp RAM. Şimdi sizin e, bilgisayarınızın RAM'i kaçsa ona göre bir RAM vermeniz gerekiyor. Şimdi e, RAM'imiz sekiz dört gigabayt ise dört gigabayt bir RAM varsa bir gigabaytlık RAM verin. Gidip de iki vermeyin veya üç vermeyin. Yoksa e, arka planda bilgisayar düzgün çalışamaz ve anlık birden donma yaşayabilirsiniz. dört gigabayt RAM'iniz varsa bir gigabayt verin. E, iki gigabayt RAM'iniz varsa beş yüz on iki megabayt verin. Eğer ki sekiz gigabayt RAM'iniz varsa iki gigabayt RAM verin. on altı gigabayt RAM'iniz veya daha üstü RAM'iniz varsa da üç gigabayt veya dört gigabayt da çıkar sizde. on altıdan yüksekse. Onları verebilirsiniz. Benimki sekiz gigabayt bir RAM'li olduğu için ben iki gigabayt RAM vereceğim. Verdikten sonra geri geliyorum, oyuna giriyorum şimdi. Bazı kişilerde yapılmayan birkaç ayar var. Sizde yapılı değilse bunları hemen çözeceğiz. Bir de oyuna girdiğiniz zaman CraftRise'ın lobisi bir tık optimizasyonu düşük. Yani çok iyi bilgisayarınız olsa bile arada kasıyormuş gibi bir, e, izlenim verebilir. Yani mesela beş yüz F P S alıyorsunuz ama oyun kasıyormuş gibi bir izlenim alabilirsiniz. Onu da söyleyeyim. E, mesela bakın şu an benimki kasıyormuş gibi geliyor bana ama F P S'imi sol üstten görüyorsunuz yani. Girdikten sonra hemen aşağı alalım oyunu. Buradan görev yöneticisini açıp, e, bu CraftRise şu anda sağ tık yapıp buradan ayrıntılara git diyoruz. Evet, burada. Sağ tık yapıp öncelik ayarlayı yüksek ve bunun da öncelik ayarlayı yüksek yapıyoruz. Sonra sağ tık yapıp benzeşmeyi ayarladan bunların hepsini seçiyoruz arkadaşlar. Bunların hepsi seçili olacak. Bu tüm oyunlarda geçerli. Bunların hepsi seçik. Ve öncelik ayarlı yüksek olduğu zaman sizin drop sorununuz çözülmüş olacaktır. Eğer çözülmemiş olursa, ki büyük ihtimalle çözülür. Yani çözülmemiş olursa, e, açık, e, yorumlara yazın. Çok iyi bir şekilde bilgisayarı, e, oyunları nasıl hızlandıracağınızı tek tek anlatacağım bir videoda çekebilirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Like atıp abone olmayı unutmayın. Videonun şerefine bir tane gizemli kutu açayım. Evet, tık çıktı. Görüşmek üzere. Bay bay.